Efsane Pro Legend Kuzey kanalına hoş geldiniz. Ama ben bir YouTube uydurdum. Efsane Pro Legend Kuzey. Evet. Efendinin kralı.
Kuzey anneannem telefonda.
Aa, arkadaşlar durun. Şey ya biraz. Bay bay. Arkadaşlar YouTube açın.
Şu anda.
Arkadaşlar size bir video açayım.
Anne Kuzey Galatasaray seviyor. İstemiyor bordo mavi.
Lan gelmeyin.
Galatasaraylı o. Ona biraz hadi biraz büyük.
Arkadaşlar siz Brawl Stars. Neyse.
Sarı kırmızı ya.
Sebebine göre %50 indirimli.
Tamam. Neyse.
Tamamdır arkadaşlar kadar.
Şundan izleyin. Emirhan Benham.
Tekza vur canım, vur canım Tekza.
Anne geldim, ne oldu?
Ben biliyordum vallahi biliyordum.
Harcadın lan sen. Lan sen bana mı sıktın? Lan neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Aha, Adem gel buraya. Adem bal badem.
Hayır hayır.
Gel buraya.
Gel buraya.
Gel buraya.
Ben biliyordum vallahi arkadaşlar. Lan buraya. Al şunu işte bu.
Kim öldürdü beni?
Ben seni öldürdüm aslanım.
Oğlum Adem'i öldürüyordum. Nasıl öldürdün?
Kardeş geldim.
İşte bu arkadaşlar. Teksa'nın silahını aldım.
Kardeşim gelirim. Tamamdır. Efsane Pro Legend Kuzey kanalı. Hatta bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar buradan Saitama.
Bir saniye ben bu üçüncüler ha.